Önce sesin gelir aklıma Çaresiz kaldıkça hep seni düşünürüm Güzel olan Doluğun bakışlardaki sarışın Sevinçli Sonra cumartesi günleri gelir Sonra Gökyüzü gelir Hemen kurtulurum Bir yağmur yağsa da beraber ıslansak Kırk kere söyledim Bir daha söylerim Savaşta ve barışta, karada ve denizde, düşkünlükte ve esenlikte zamanımıza payrı bize göre. Yani ne olduk mu el ele? Aç kalsak ağlamayız biliyorum. İçim güvercinleri okşamış gibi rahat. Sen yanımdayken ister istemez. Geniş meydanlarda akşam üstleri üst üste üç kere deniz, üç kere çınarlar. Sen yanımdayken ister istemez Uzak kırmakları hatırlıyorum Ara sıra düşmüyor değil aklıma Yabancı kadınların sıcaklığı Ama Allah bilir ya Ne saklayayım Yanımda ihtiyarlamak istiyorum